Karanlıktaki koruyucu. Karavanın içinden gelen kahkahalar, Demir ailesi huzurlu bir kamp akşamının tadını çıkarıyordu. Babacan, annesi Zeynep ve küçük kızları Elif her şeyden uzak bir an yaşıyorlardı. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde sessizlik yerini garip bir gerginliğe bıraktı. Elif huzursuzlanıyordu, dışarıdan gelen hışırtılar vardı. Can'ın içini kötü bir his sardı. Gece yarısına doğru bu hissin kaynağı anlaşıldı. Karavanın kapısı aralandı. Kötü niyetli bir adam, elinde bir bıçakla onlara yaklaşıyordu. Can çaresiz kalmıştı. Tam o an dışarıdan gelen bir kükreme her şeyi değiştirdi. Karanlığı içinden gri bir kurt çıkıp geldi. Kurt, bıçaklı adama saldırdı. Adam dehşete kapıldı ve çığlık atarak kaçtı. Tehlike geçmişti. Kurdun gözlerinde ne bir tehdit ne de bir düşmanlık vardı. Sadece merhamet parlıyordu. Can yavaşça elini uzattı ve kurt başını onun sürttü. Sanki artık güvendesiniz der gibiydi. Ertesi sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte kurt ortadan kaybolmuştu. O gece yaşananlar ailenin hafızasına silinmez bir şekilde kazınmıştı. Her kamp yapışlarında o cesur kurdu minnetle anıyorlardı. Elif büyüdüğünde bile o gri kahramanı unutmayacaktı.